Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle videoya hoş geldiniz ve serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz ara vermiş gibi olduk. Fakat geri döndük abi. Şamanımızı yüz level'e atıyoruz. Zaten ninjamız yüz beş level ve artık Razador olsun, Nemero olsun farmlara rahat rahat başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen bölümlerde şamanımızı kasıyoruz diye giriş yapmıştık arkadaşlar. Şöyle şamanımız doksan beş olduktan sonra da ormana attım. Bu şekilde kasılmaya devam ediyor ama sağlam masraf ettim arkadaşlar. Kostümler hep fiyatları arttığı için kostüm fiyatları falan ve ayrıyetten tabii otomatik avlı bilmem neydi. Bunlar için çok fazla app veya e, app kuponu veya kostüm almak gerekiyor. Gerçekten deli masraf ettim. on won'un üstünde belki e, hatta şöyle söyleyeyim sizlere on beş won'un üstünde falan masraf ettim. Ama e, mesela otomatik avımızda ızgara altın sudağımızı eksik etmiyoruz. Dün yüz taneydi. Mami kardeşimiz de sağ olsun hala daha bize desteklerini sunuyor. Biliyorsunuz başladığımızdan beri hep birlikte devam ediyoruz abi. Bu çarımızın zaten simyası vardı arkadaşlar. Bu şekilde iki tanesi eksik ama yeşimimizi açıyoruz. Arada Yakut'ta da destek veriyorum. Şu an Yakut'un süresi bitmiş. Yakut'un da süresini açıyoruz. Yeşimimiz açık. Ee, bir tane dün arkadaşlar kardinal şapka artı sekiz aldım. on beş rüzgarlı. Diğer efsunları ben kendim bağlılardan attım. Şu bağlılarımız var ya, onlardan attım. Bu şekilde geldi. Ee, belki on şeytan falan getiririm diye ve bunu arkadaşlar doksan eme aldım. Bedava bir rakama aldım. Bizde şöyle yirmi şeytanlı dört rüzgarlı var ama bunu taktığımız zaman canımız çok gidiyor. Çünkü e, baktığımız zaman mesela bileziğimiz on rüzgar. İşte zırhımız on sekizlik, işte bir blok taşı dahi yok. O tür şeylerden dolayı arkadaşlar. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Çarımız doksan yedi levele ulaştı ve kasılıyoruz. Ayrıyetten pet e, peti de aldık arkadaşlar. Mami'den aldım. Mami'nin petiydi. Ben bir tane nakliye ne, neydi abi? Nakliye çantası nakliye aldım. İşte ne, ne diye geçiyor diyorsun. Nakliye paketi aldım arkadaşlar. Petimiz şöyle göstermek istiyorum. on iki nokta altı H P'si var. yedi nokta sekiz defansı var. on dört nokta dört S P, Berserker, talim, vampir şeklinde. Ayrıyetten şöyle app kuponuyla da arkadaşlar yüzük çıkarmaya çalıştım. Gerçekten on won'un üstünde gümüş okey ve altın okey açtım. on won'un üstünde yüzük çıkmayınca en son gittim abi app ile elli x on beş canavar veren yedi günlük doni aldık. Bununla gayet iyi. Keşke en baştan bunu yapsaydım. Yüzük çıkarmak yerine bunu çekseydim. Olsun, yapacak bir şey yok. Kasılmaya devam ediyoruz. O zaman ilerleyen bölümlerde, ilerleyen levellerde görüşürüz diyelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve Biliyorsunuz şaman şu an kasılıyor. Ne yapalım abi? Boş boş bekleyelim mi? Ben de gittim bir tane elli hep kuponu çektim abi. Hırsın eldivenine de bakmıştım en son. Hemen şuradan hırsın eldivenini açalım. altmış beş hepimiz oldu, tamam mı? altmış beş hepimiz var. yedi günlük otuz iki hep, on beş günlük elli bir hep. Bir on beş günlük alalım, tamam mı? on beş günlük bir hırsın eldiveni alalım arkadaşlar. O şöyle hepler bir aksın gitsin. O buraya gelecek zaten, bir gir çık yaparız, düzelir. E T P görevi yapmak istiyorum arkadaşlar. E T P görevinin zamanı geldi. Yani E T P'de güzel para var. Bu arada itemlerimiz zaten tam bir tek level silahlarını kullanıyordum bunların. Level silahları bittiği için arkadaşlar ben de bir tane dolunay kılıcı aldım. Şöyle arkadaşlar sekiz ort yirmi ölümsüz, dört taşlı diye ben bunu aldım. dört taşlı ve dört efsun şeklinde kırk ya da kırk beş M aldım arkadaşlar. Kendim dedim yeşil efsun atarım gelir yirmi ort üstü falan. on beş ort falan da sekiz orta düştü. En azından yirmi ölümsüzü var. Ya pek bir önemi yok. Zaten S T R'si falan biz ikinci köyde kastığımız için bize yetecektir arkadaşlar. O zaman e, gidelim bir ikinci köye. Şöyleden hemen içeri gireriz abi. Orada rahat rahat kasmamızı yaparız arkadaşlar. Geçelim şuradan. Bir tabi gir çık yapmamız gerekecek. Ee, site eldiveni yukarıya gelmedi, üste gelmedi. Ve ben bir gir çık yapayım hemen. Ondan sonra başlayalım şurada kasmaya. Evet arkadaşlar bir gir çık yaptım. on beş günlük eldivenimiz geldi. Vallahi keşke bir kazma olsa yanımızda, yok mu? Şu gümüş damarı falan böyle buldukça yaparız diyecektim. Sağlık olsun. Ah be, burası dolu. Ben en çok burada kasmayı seviyorum arkadaşlar. Dolu mu gitti mi? Galiba gitti buradaki arkadaş. Gidiyor galiba buradan. Bir şeyin bir gittiğini gördüm bak. Slotlar oraya koşuyor. Demek ki burada kasan mevzusunu bitirdi diye tahmin ediyorum. on dört dakikalık bir eldivenimiz var. Önce onu takalım. Daha sonrasında üç saatliği takarız. Koyuyorum arkadaşlar buraya. Otomatik hava level kılıcı kadar hızlı kesmiyor. Şu an belli. Ya ben buna bir zaten şu çarlar arkadaşlar otuz üç level, otuz dört level. Ben buna bir yeşil efsun olayına girerim ya da sorarım. Mami'ye sorarım. Başka birileri varsa sağa sola sorarım abi. Bir yeşil efsun olayıyla şuna bir en azından yirmi beş otuz ort getirirsek kafamız rahat eder diye düşünüyorum. Damage'imiz fazla fazla yeter arkadaşlar. Her neyse E T P'lere, E T P'yi kasmaya başladık. Bu arada şamanın levelini sizlere söylemek istiyorum. Hop, ilk E T P'miz düştü. Şöyle bir şurada bir düzlük yapalım. Onlu buraya düşer. Bu arada arta basmaları falan da topluyorum. Böyle işte paslı bıçaktı, ondan sonra ıvır zıvır şeylerdi. Yani böyle bir şey yapıyorsanız toplayın. Düşenlere bakın. Zaten hani maksat burada E T P kasmak, vakit geçirmek. Bu arada okey de çok güzel düşüyor abi. E T P görevini yaparken en keyifli şey arkadaşlar benim için. Bilmiyorum sizin için öyle mi?
Okey kasmak. Okey kasılıyor aga. Bu güzel bir şey. Okey kasmak harbiden bu işin hani E T P'nin güzel bir parası var diyorsun eyvallah. Ama okeyden de gelen parası var. Ya da ne bileyim açıyorsundur, kullanıyorsundur. Bir gelir. Bu arada şamanı söylüyorum arkadaşlar. Şaman doksan sekiz level ve yüzde seksen altısı dolu. Yani doksan dokuz level olmaya birkaç saat kalmış. Birkaç saat sonra doksan dokuz olur. Ve ben onu ondan sonra zaten otomatik avının da bitmesine tam bir gün kaldı. Ee, yüze atacağım. Yani bir günde doksan dokuzdan yüze kasılmaz şaman çünkü bir tık ağır kesiyor falan. Bir de ben şu an altın sudak bilmem ne artık bitti. Yeter. Bayağı bir masraf yaptık. Bir günde kasılsın, son iki küpü falan kalır tahminen. İki küpünü de elle kasarım. Onları da videoya alırım arkadaşlar. Her neyse şimdi ben burada otomatik avda böyle kasmaya devam edeyim. Ee, o sırada bir geçelim şamana da bakalım. Nasıl gidiyor, kaç K vuruyor, neler yapmış diye. Evet dostlar, şamanımız şu şekilde kasılmaya devam ediyor. Bu arada bir açalım şöyle önemli bilgileri. E, metne tabii bir buçuk, iki buçuk K, üç K o civarlarda vurması gayet normal. Metinle alakalı hiçbir şeyimiz yok. Üzerimizde bolca şeytan var arkadaşlar. Bu arada e, yakutumuz bitti. kırk altı dakikası da kalmış yeşimin. Bir aşağıya inip süre uzatması yapacağız arkadaşlar. Bak slotlara kaç K vurduğunu göreceğiz şimdi, tamam mı? Yakutumuz bitik. Bir tık oradan damage'imiz düşük olabilir ama rahat bir şekilde ölmeden kasılıyoruz. Onu sizlere söyleyeyim. Şu metini bir patlatabilseydik güzel olacaktı. Dur şu metine bir arkadaşlar biz bir el atalım. Şöyle bir manuya binelim. Hızlandıralım. Ondan sonra bakalım slotlara ne kadar vuruyoruz. Kaç K vuruyoruz. Onu bir görelim arkadaşlar. Bu arada ne eventi var hiç bilmiyorum. Bir şey de düşmedi zaten. Şimdi şöyle bir rahatlayalım. Rahata bir alalım çarı. Bakalım slotlara ne kadar vuruyormuşuz. dört K'ları görüyorum arkadaşlar. Düz bir şekilde. dört K kritikle de sekiz K olarak vuruyor. Hem kritik hem deliciyle de on K'ya yakın dokuz buçuklar. Belki on K'yı görürüz. Ben biliyorum şu, şu küçük slotlara on K'yı görürüz arkadaşlar. E bunlara da dört buçuk K, dört buçuk K, sekiz K arasında sekiz buçuk K'lar, dokuz K'lar, dokuz buçuk K'lar güzel bir şekilde kasılıyorum. Sıkıntı yok. Ama dediğim gibi otomatik avın yirmi saati, yani bir günü kaldı. Bu bir günde artık ne kadar e, kasılırsa tahminime göre level atlayacak. bir buçuk küp falan da doldurur. Hadi e, iki küp olsun maksimum. Şu son iki küpü de artık ben kostümlerimizin süresi var çünkü elimle artık metin kese kese kasarım arkadaşlar. Neyse, bu çarımız bu şekilde kasılıyor. Diğer çarımız da E T P'sini kasıyor. Artık birazcık para gerekiyor bize. Çünkü Nemere'ye başlayacağım. Razador yapmayacağım. Razador'un gerçekten e, karı çok çok az. Değmez diye düşündüm. Ha belli olmaz, bir bakarız. Kostümü bilmem neyi var biliyorsun. Giriş bileti bilmem ne. Cart curt. Biraz masraflı. Nemere deneyeceğiz. Nemere yapamazsak hani biraz paraya ihtiyacımız var ki.
Eksikliğimiz olur, bir şey olur. Onları tamamlamamız lazım. Şu anda zaten elimde taş çatlasın on beş won, belki yok bile o civarlarda. on iki on üç won kalmıştır. Hatta en son hep, hep kupon aldım. on won falan param var yani. O yüzden arkadaşlar bize bir para kaynağı gerekiyordu. Ben de bir hep kupon çektim ve E T P kasmaya başladım. Her neyse, lafı fazla uzatmadan ben E T P'ye devam ki. Evet dostlar, videoyu çekmeyi atladım, kusura bakmayın. Fakat şöyle bir tane antika yakut çıkardım. Onda nasıl yaptım? Tek enderim vardı. Bunları ben süre uzatmak için kullanıyordum. Fakat şöyle şu kısmı harcadım. Neyse ki e, ilk denemede olmadı. Altyapı vardı. Tık tık hemen attım. İkinci de arkadaşlar antika yakutu çıkardık. Gerçek, gerçekten muazzam oldu. Tam bu hani para sıkışıklığı, çarı kasıyoruz falan. E, paramız böyle bayağı harcamıştık yani. Artık dibi görmek üzereyken arkadaşlar. Bu bizim için gerçekten mükemmel oldu. Gelin o zaman devamında birlikte yapalım. Günlük olarak süre uzatması yapıyoruz. Şöyle birkaç tane alalım. E T P görevini de alalım. Sonra almayı unuturuz falan. Haydi o zaman e, yanlışlıkla antika yakutu atmayalım da. Şöyle işlenmemiş elmastan başlayalım. Bir tane koyalım. Ne yerde? yüzde on beş. Çok kötüsün. Başka buralardan devam edelim. on x'ten devam edelim. Yapıştır kardeşim yüzde elli. Severiz yüzde ellileri. Bir yüzde elli daha. Çok güzel. Yeşimimizi tamlıyoruz. Yeşimimizi bir gün yaptık. Hadi sen de bir şöyle yüzde elli falan. yüzde otuz. O da güzel. Yakut'u da açalım. yüzde on beşi de bunun üzerine atalım arkadaşlar. Ne yapar? on saat Yakut'umuz açık olacak. Ayrıca yeşimimiz de bir günlük olarak açık. Mükemmel aga. Mükemmel. Şimdi ben ne yapıyorum? Yakut'u veriyorum çara. Nerede bizim Yakut'umuz? Yakut'umuzu veriyoruz ninjamıza. Bir tane de yeşim vermiştim daha öncesinden. Onları pazara atarız arkadaşlar. Bizim çarda mı? Bizim çarda. Ver gitsin. Tecderimizi de bu şekilde aldık arkadaşlar. Şimdi ben inmişken bir tane de lanet kitabı görevinde maalesef şamanımız biraz geride. Biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bir tane mor iksir basalım şuradan. Bir lanet kitabının bir teslimatını gerçekleştirelim. Depomuzda var. Bir tane alalım şöyle. Bir bir yapıyorum vallahi yer kaplamasın diye. Potu fullleyip çıkacağız çünkü. Lanet kitabını da verelim, inşallah kabul eder. Daha şey basacağız. Zaten yüzde doksan kabul edecek ama yine de inşallah diyelim. Özütümüzü basalım. Potumuzu daha sonrasında fullleyeceğiz. Tekrardan götüreceğiz otomatik hava. Lanet kitabı devam ki. İyi kalite, son dört tane kaldı. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi o zaman ben potumu fullüyorum. Daha sonrasında ise bekçi arayışı. İnşallah kolay bulurum. Dün her gün bir kere atıyorum zaten. Hani simyamı bir günlük yapıyorum. Yeşim bitince iniyorum. Ha, inmesen de kesiyor ama gerek yok. İniyorum abi, onu fullüyorum. Devam ediyorum yoluma. Şimdi ben potumu fullüyorum. Daha sonrasında sizlerle birlikte arkadaşlar gidiyoruz. Bekçi arıyoruz. Vallahi ben bazen otuz dakika, kırk dakika, bazen girdiğim gibi. Dün mesela girdiğim gibi buldum.
Bazen beş on dakika. Bakalım ne kadar, kaç dakikada falan bulacağız. Birlikte görelim arkadaşlar. Oka Tapınağı'na geldik arkadaşlar. Bakalım bekçi imzamız, bekçi neydi? Bu pusulamız vardı. Yapıştır. Diyor ki şöyle gidersen var diyor. Böyle gittiğimiz zaman nereye? Oo, çıkmazı gösteriyor. Hemen yapıştır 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 çıkmaza. Büyük ihtimalle çıkmaz da. Kesmem, kesmezse kimse, yani benim anladığım bildiğimiz bizim çıkmaz çatal. Artık ne diyorsanız şurası yani. Tahminen orada diye düşünüyorum. Çünkü tam olarak orayı gösterdi. Bu arada at skill olmayınca çok zor oluyor geçmek. Daha bunun atı bile yoktur büyük ihtimalle. Varsa bile en fazla bir leveldir. Buna da at olayını falan yavaş yavaş yaparız arkadaşlar. Ufak ufak gelişiyoruz. Başlangıçta bayağı hızlı bir şekilde geliştik. İşte simyamızı, itemimizi, ninjamızın itemlerini, simyasını, levelini hızlı bir şekilde kastık. Bayağı hızlı böyle. Çat çat çat. Ama ne oldu? Şamanımız eksik kaldı. Şimdi şaman üzerinde odaklandık. Şamanımızı tamamlıyoruz. Şamanı da yüz level attığımız zaman zaten bir şey kalmadı. Evet buradaymış. Aç simyayı. Geç köşeye. Selamun aleyküm aleyküm selam. Haydi bakalım. Tık tık tık. Zaten şeytanımız bayağı bol olduğu için hızlı bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Hop. G G. Ormana gir. Mükemmel. Videonun da uğru diyelim. Dün de videoda değildim. Dün de bu şekilde rahat bir şekilde girdim ama e, videonun uğru olsun hadi bugün. Bu arada ben bunu kaydet yapmama rağmen her seferinde şu ikisi kayboluyor. Nedenini bilmiyorum abi. Şöyle doksan dokuz saniyede bir açsa yeterli. Yine hemen kaydetimize bastık. Botlarımız da yüzde ellide basıyor. Onları da hiç arttırmıyorum yüzdesini. ellide bırakıyorum. Yani yetmiş falan yapmaya gerek olmuyor. Zaten çok fazla canımız gitmiyor arkadaşlar. Bu arada bitti. Yani şeyimiz bitti arkadaşlar. Altın sudağımız falan hepsi bitti. Şimdi bir şey yapmayacağım. Son zaten bakalım kaç? on sekiz saatimiz daha var. on sekiz saat daha otomatik avda normal bir şekilde kasılsın. on sekiz saat sonra artık e, altın sudağımı alırım. Gelirim. Ne kadar olursa artık e, doksan dokuz olacak zaten. Hadi iki küp de öyle de olsun. Son bir iki küpü, üç küpü artık elle kasarken basarız arkadaşlar. Şimdi bu noktada kasılıyorduk. Hemen gittik geldik beş dakikada. Valla burası kalabalıktı. Hala daha kalabalık. O yüzden ben bir C H atıp arayacağım. Belki başka daha rahat bir nokta bulurum. Çünkü kalabalık olmaya başladı. Dün ben burada tek başıma bir ara kasıyordum dün gece. Sonra bir kişi, iki kişi derken ortam birazcık ana baba günü oldu. Neyse ben bir boş C H bulayım. Oradan da bilgilendiririm sizleri. İşte bundan nefret ediyorum arkadaşlar. Dün dedim ya tek başıma kasılıyordum C H üçte. Bak tek başıma kasılıyordum.
Hadi iki kişi olur, üç kişi olur okey de baksana. C H dörde geçtim, bir kişi kasılıyor. Gözünü seveyim bir kişi ya. Hani gelen gelen bıraktı. beş altı kişi olmuştu en son. E bir bak beş kişi dört kişi varsa bir başka C H'ye bak. Zor değil be gözünü seveyim ya. Vallahi bak böyle arkadaşlara ayar oluyorum. Hani iki kişidir bırakırsın yanına. Tamam mı? Bir bu ucundadır, diğer ucundadır. Ha üç kişidir. Ya bak tamam isterse on kişi olsun ama bütün C H'lerde on kişi varsa bırak. Neyse. Kimine göre boş geliyor arkadaşlar bunlar. Kendiniz için de, hani sadece benim için de değil. Kendiniz için de. Bak ulan oradaydın buraya geldin, biz buraya bıraktık. Biz şöyle o zaman bu, bu burada devam etsin. Şöyle bırakalım. Yani kendin için de kardeşim. Sadece ben kendimi düşündüğümden demiyorum. Kendimi düşünsem zaten desem ne demesem ne. Kendin için kardeşim bir tık boş yere bırakırsan daha hızlı kasılırsın. Ha kesemiyorsan girişe bırak. Sadece şu savaşçıların olduğu yere, yani rahiplerin olmadığı yere orada kasılsın. Neyse arkadaşlar lafı uzatmayalım. Çarımızı tekrardan bıraktık. Otomatik hava kasılmaya devam ki. Vallahi bu saatten sonra saat on iki olmuş artık. Ee, videoyu ben burada noktalayayım. Kaç dakika oldu, neler anlattık, neler yaptık vallahi bilmiyorum ama artık siz gelecek bölümde Ninja'yı yüz level ya da e, pardon Şaman'ı yüz level ya da e, metin keserken falan görebilirsiniz arkadaşlar. Ufaktan gelecek bölümünde spoilerını vermiş olayım. E T P'leri de kasmaya devam ediyoruz. Bir çarın görevini bitirdim. Şimdi diğerine geçeceğim. Daha sonrasında Lycan'a geçeceğim. Bir tane çarımız bir level zaten, e, Ninja'nın yanlarından biri. Onu şimdi yapar mıyım bilmiyorum. Olmadı dört çar devam ederiz. Yarın onu yaparım. Yani bugünlük dört çarla görevi tamamlarız. E, ayrıca Ninja'nın E T P'si yapılacak. Hepsini ben bu gece hallederim. Bunları e, videoya belki ufaktan hızlandırılmış katarım gelecek videoya. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Şu şaman bir yüz level olsun. Ninja ile ikisi Nemere farmıydı. Ondan sonra Jotun'du. Hatta para geleceği için Nemere'den ufaktan bizim Ninja'yı da bir yüz on üçlere atıp canavarlı zırh muhabbetlerine falan girebiliriz. Haydi hoşçakalın.